Merhaba, en iyi emlakçı nokta net, Ekrem Yörükoğlu ben. Bugün üçüncü etap Köy Zekeriyaköy sitesinde kiralık üç artı bir çatı ama yüz otuz metrekare bahçeli dubleksini tanıtıyorum. Ev tam anlamıyla üçüncü etabın en iyi evlerinden. Şuradan evin içinden almak için içeri girdim. Evin içinden deniz görüntüsü ve balkonundan tam olarak bu. Çevreyi tanıtalım. Üzerinde uydu anteni olan yer sosyal tesis. Bir kavis şeklinde ilerliyor dikkat ederseniz. Ve kavisin bu tarafı denizi ve ormanı daha iyi alıyor panoramik bir şekilde. Ne demek istiyorum? Belgrad Ormanı'nı. Bu arada saat, e, altı buçuk, yedi ve güneşin açısı battığı yer burası olacak. Tekrar devam ediyorum. Önde G villalar var. Salon otuz iki metrekare ve yanda ferahlık katan bir cam, e, pencere açılır bir. Bu arada klimalar salonda yerden ısıtma var evde. Bunlar da ısıtma soğutma. Daikin klima Frankische yerden ısıtma sistemi. Bu evin bir odası gene aynı açıya bakan bir misafir odası, çocuk odası ya da yardımcı odası, her ne derseniz. Oldukça geniş bir banyo tuvaletle tamamlanmış. Alt katta bir geniş merdiven altı boşluğu, depo olmaya son derece elverişli ve portmantonun yeri de burası. Mutfak, e, Siemens ankastrelerle kombin edilmiş ve ev gördüğünüz gibi daha önce kullanılmamış, e, doğalgaz ocaklı ve kombili. Vaillant kombi. İşte evin en önemli özelliği, hem en üst kattasınız ama serin bir bahçeniz var ve evin neti kadar geniş, yüz otuz metrekare, ee, ve izole. Dışarıdan da sizi görme imkanı yok kimsenin. Burayı da bitkilerle kaldırdığınız zaman zaten izole bir yaşam oluyor. Üst kata çıkacağım. Ev akıllı ev bu arada.
Yukarıda ikinci bir daire kapısı var çamaşır odasının yanında. İsterse kullanılabilir. Ebeveyn yatak odasında oldukça geniş bir banyo, tuvalet ve gene genişçe bir yatak odası var. Dolabın yeri. Şu duvarlar kırılıp şuraya doğru, şu boşluğa doğru genişleyebiliyorsunuz. Burası için de geçerli. Bir sonraki odanın da açılışı bu yönde. Manzaraya bir kere de yukarıdan bakmak istiyorum. Zekeriyaköy'de konum olarak sırtını buraya yaslayıp ormanı ve denizi görebilen villalar dışında bir daire yok. Devam edelim. Diğer odamızın içinde de banyo, tuvalet var. Buradaki tüm evler ebeveyn banyolu. İçinde şey barındırıyor. Kendi tuvaletini, banyosunu. Bu duvar kırıldığında içeri doğru altı metrekarelik bir kazanç daha olabilir. Evin tabi e, her iki taraftan terasa çıkılması ve şu banyonun büyüklüğünü bir kere daha göstermek istiyorum. Evet. Ekrem Yörükoğlu. Bu ev gerçekten köy sitesinin en iyi evlerinden, en iyi modellerinden biri. Evde herhangi bir handikap diyebileceğim bir şey yok. Dubleks çatı, en üst kattasınız. Üstünüzde kimse oturmuyor, bahçeniz var. Kimse görmüyor ve önden de siz Karadeniz'i alabiliyorsunuz. Salon ve mutfak yan yana. Mutfak penceresinde bakın. Mutfak penceresinin açısını gösteriyorum. Artık daha ne diyebilirim bilmiyorum. Evet, olay bu. üç artı bir çatı dubleks ama bahçeli çatı dubleks. Son kez üzerinden geçelim bahçemizin. Ekrem Yörükoğlu. Bazen görünen köyde kılavuz ister. Hoşça kalınız.